Merhaba arkadaşlar. İkinci ünite on dokuzuncu ders ondalık gösterimlerle tanışıyoruz. Kesir ile bölme işlemi arasındaki ilişki diyor arkadaşlar. Kesir gösterimi bölme işlemini ifade eder aslında. Şimdi yani kesrin payının arkadaşlar, payının paydasına bölümü bizim için ne olacaktır? Kesrin ondalık değerini verecektir aslında. Birinci yöntemi öğrendik arkadaşlar. Ondalık kesirleri ifade ederken paydanın on, yüz, bin gibi olması gerekiyordu. Gerekli genişletme işlemlerini yaparak bulabiliyorduk. altı bölü beş mesela. Payı paydayı iki ile çarptığımızda on iki bölü on. Bu da bizim için arkadaşlar bir virgül iki olacaktır diyeceğiz. altı bölü beş. Diğer türlü getiriyoruz. Şurada yapayım. altıyı beşe bölüyorum. altıda beş bir kere var. bir kere beş beş yapar. Çıkardık bir kaldı. Şimdi birde beş yok. Şöyle yapıyoruz. Ekstradan bir sıfır atıyoruz. Bir virgül koyuyoruz arkadaşlar. Bundan sonra yaptığımız işlemlerin tamamında böyle devam edeceğiz. Şimdi ilk onda beş iki kere var. iki kere beş on yapar. Çıkardığımızda arkadaşlar sıfır kalır diyeceğiz. Yani tekrardan bir virgül iki olduğunu da bu şekilde bölme yaparak bulabiliriz diyeceğiz. Ondalık kesirleri gösterelim diyor. Payda on ise arkadaşlar onun yanında bir sıfır olduğu için virgülün sağında bir tane sayı olacak. sıfır virgül sekiz diyebiliriz. on yedi bölü yüz. yüzde iki sıfır var. Virgülün sağında iki tane sayı olması lazım. sıfır virgül on yedi diyeceğiz. otuz dört bölü on. otuz dördü yazıyoruz normal. Virgülün sağında onda bir sıfır olduğu için bir tane sayı olması gerekiyor. Bir tam olduğu için bir virgül elli üç şeklinde tarif ediyoruz. Geldik buraya. altı yüz yetmiş iki bölü bin diyor. Virgülün sağında üç tane sayı olması lazım. üç sıfırımız olduğu için sıfır virgül altı yüz yetmiş ikidir diyoruz. Şimdi virgülün sağında iki tane sayı olması lazım. dört yüz otuz ikiyi yazıyorum. otuz iki şeklinde ayırıyorum. Virgülün sağında artık iki tane sayı var. bin altı yüz on yedi bölü on. bin altı yüz on yediyi yazdıktan sonra virgülün sağında bir tane sayı olması gerekiyor. Ayırınca yüz altmış bir tam onda yedi oluyor. iki tam virgülün sağında iki tane sayı olması lazım arkadaşlar. iki tam yüzde üç şeklinde ifade ediyoruz diyelim. Geçelim. Aşağıda verilen kesirlerin paydası on, yüz, bin olacak şekilde ondalık gösterimleri yazacağız. Genişletme işlemi yapıyoruz arkadaşlar. dört ile genişlettiğimizde karşımıza otuz iki bölü yüz olarak geliyor. Bu da sıfır virgül otuz iki yani sıfır tam yüzde otuz iki diyeceğiz. Bunu iki ile genişlettiğimizde karşımıza altı bölü on geliyor. altı bölü onu da arkadaşlar sıfır virgül altı şeklinde ifade ediyoruz. Burada payı paydayı iki ile genişletiyoruz. Tam kısma dokunmuyoruz. bir tam altı bölü on. O da arkadaşlar bir tam onda altı şeklindedir diye ifade edeceğiz. yetmiş iki bölü üç yüz, yüz olması lazım. Payı paydayı üçe bölersek arkadaşlar, payı paydayı üçe bölersek yirmi dört bölü yüz geliyor karşımıza. O da bizim için sıfır virgül yirmi dörttür diyeceğiz. Çizelim. yüz yirmi beş sekiz ile çarparsak arkadaşlar bin olacak. Payı paydayı sekiz ile çarptığımızda otuz iki bölü bin, hemen karşımızda da sıfır virgül sıfır otuz iki olması gerektiğini söyleyelim. on dokuz bölü dört ne yapalım? Önce tam kısma geçelim. on dokuzda on altı dört kere var. dört tam üç bölü dört diyelim. Ardından payı paydayı yirmi beş ile çarpalım.
dört tam yetmiş beş bölü yüz. O da kim olacaktır? dört tam yüzde yetmiş beş şeklindedir diye ifade edebiliriz. Geçelim. Aşağıda verilen kesirleri bölme işlemi yaparak ondalık biçimde gösterin diyor. on sekizi beşe böleceğiz. on sekizde beş üç kere var. üç kere beş on beş yapar. on beşi çıkardığımızda üç kalıyor. üçte şu anda beş yok. üçün yanına bir sıfır atıyoruz arkadaşlar. Virgülümüzü koyuyoruz. otuzda beş altı kere var. altı kere beş otuz olduğu için çıkardık. Tekrardan sıfır kaldı. elli yedi bölü yirmiyi değerlendirelim beraber. elli yedi bölü yirmiyi şöyle de bakabiliyorduk, hatırlayalım. elli yediyi yirmiye böldüğümüzde iki kere var. iki kere yirmi kırk eder. Çıkardığımızda arkadaşlar on yedi kalıyor. on yedide yirmi yok. Ne yapıyorum? Bir virgül koyuyorum. Buraya bir sıfır atıyorum. yüz yetmişte yirmi sekiz defa var. sekiz kere yirmi arkadaşlar yüz altmış yapar. Çıkardık hemen. on kaldı mı? Kaldı. Arkadaşlar virgüle geçtikten sonra çıkartma işleminden sonra bir sıfırı kendimiz atabiliyoruz. yüzde yirmi bu sefer beş defa var. beş kere yirmi yüz yapar. Çıkardığımızda arkadaşlar sonucumuz sıfır. Yani burada iki virgül seksen beş olarak bulduk. Az evvel burayı da üç virgül altı olarak bulduk diyeceğiz. Geçelim. Bir kesrin paydası on, yüz, bin olacak şekilde genişletilemiyorsa, payı paydasına bölündüğünde ondalık kısımdaki sayı belli rakamlarla tekrar ediyorsa, bu tür ondalıklı sayılar arkadaşlar biz devirli ondalıklı sayılar diyeceğiz. Mesela iki bölü üç baktığımızda arkadaşlar sıfır virgül altı, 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 altı şeklinde sonsuza kadar devam ediyor. Biz bunu şöyle yazıyoruz. sıfır virgül altı kimin üzerinde çizgi varsa o tekrar ediyor. Şöyle de gösterelim. iki virgül altı yüz otuz beş diyelim. otuz beşin üzerinde çizgi varsa yapacağımız işi şu. iki virgül altı yüz otuz beşi yazdıktan sonra kimin üzerinde çizgi varsa onu tekrar etmeye devam ediyoruz. otuz beş, otuz beş şeklinde sonsuza kadar gidecektir diye düşünüyoruz. Ondalık gösterimleri çözümleme. Bir ondalık gösterimi basamak değerinin arkadaşlar toplamı şeklinde yazdığımızda, basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazdığımızda o ondalık gösterimi arkadaşlar çözümlemiş oluyoruz bildiğiniz gibi. Şöyle ki hemen gelelim, hemen gelelim. Şimdi virgülün sol tarafına tam kısım diyoruz, sağ tarafına arkadaşlar ondalık kısım diyoruz bildiğiniz gibi. Şurası bizim için nedir? Birler basamağıydı. Normal hatırlıyoruz. Şu dördün bulunduğu yer onlar basamağıydı bildiğiniz gibi. Şimdi gelelim hemen tekrardan. ikinin bulunduğu kısım artık onda birler basamağı. Şimdi yedinin bulunduğu kısım yüzde birler basamağı. Haliyle arkadaşlar mantık belli. altının bulunduğu kısımda kim olacaktır? Binde birler basamağı olacaktır diyeceğiz. Basamak değeri de arkadaşlar sayıyı okurken mesela kırk üç tam binde iki yüz yetmiş altı diyoruz ya, dördü nasıl okuyoruz biz? kırk. Basamak değeri kaçtır bizim için? kırk. üçü nasıl okuyoruz? üç olarak okuyoruz. ikiyi nasıl okuyoruz arkadaşlar bakıldığı zaman? sıfır iki.
Geliyorum. yediyi nasıl okuyoruz arkadaşlar? sıfır virgül sıfır yedi. altıyı nasıl okuyoruz? sıfır virgül sıfır sıfır altı. Yani sadece altıya bakıp diğerlerini sıfırladığımızda karşımıza bu sayı çıkar. Sadece yediye bakıp diğerlerini sıfır olarak düşündüğümüzde böyle çıkar. Virgülü unutmuyoruz. Verilen ondalık gösterim arkadaşlar kırk üç tam binde iki yüz yetmiş altı. kırk üç tam nedir diyeceğiz? Binde iki yüz yetmiş altı şeklinde okuyacağız. Basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazdığımızda da şu kırk aslında kimdir? dört çarpı on artı üç çarpı bir, üçü de yazdık. Hemen gelelim. Artı ikiyi nasıl yazacağız? iki çarpı bir bölü on, onda birler. Artı yediyi nasıl yazacağız? yedi çarpı bir bölü yüz artı diyeceğiz arkadaşlar. altıyı nasıl yazıyoruz? altı çarpı bir bölü bin şeklinde yazacağız. Burada yapmış olduğumuz işleme çözümleme diyoruz arkadaşlar. Şimdi ondalıklı gösterim. Bakın ondalıklı sayımız kırk üç tam binde iki yüz yetmiş altı diyeceğiz. Basamak değeri kimdir arkadaşlar? dördün kırktır. kırk üç tam demiştik. üçün basamak değeri üçtür. ikinin basamak değeri sıfır ikidir. yedinin basamak değeri sıfır tam sıfır yedidir. altınınki sıfır tam sıfır sıfır altı. Yani sıfır tam binde altı. Şurada görmüş olduğunuz işlem arkadaşlar ne diyoruz? Tekrar söyleyelim. Burada görmüş olduğunuz işleme çözümleme diyoruz. bir bölü onu böyle yazabiliriz. sıfır virgül bir olarak da yazabiliriz. bir bölü yüzü sıfır virgül sıfır bir olarak da yazabiliriz. sıfır virgül sıfır sıfır bir olarak da yazabileceğimizi unutmayalım. iki virgül yedi yüz beş ondalıklı gösterimini iki farklı şekilde diyor çözümleyelim. Çözümleyelim arkadaşlar beraber. Hemen birinci gösterimde ne diyeceğiz? ikinin basamağı bir, iki çarpı bir artı yedi çarpı bir bölü on, karışmaması için şu şekilde ifade edeyim. Artı hemen sıfır çarpı bir bölü yüz diyebiliriz. Artı diyeceğim arkadaşlar beş çarpı bir bölü bin şeklinde ifade edebiliriz diyeceğiz. Ya da şöyle yazabiliriz. iki çarpı birimiz aynı artı yedi çarpı bir bölü onu sıfır virgül bir şeklinde yazacağız. Artı sıfır çarpı sıfır virgül sıfır bir şeklinde yazacağız. Artı beş çarpı binde biri arkadaşlar bir bölü bini sıfır virgül sıfır sıfır bir olarak yazdığımızı unutmayalım diyeceğiz. Geçelim. Şimdi şeklinde çözümlenmiş olarak verilen ondalık gösterimi bulalım. Binler basamağına kadar çıkmış. Hemen ne diyeceğiz? Birler, onlar, yüzler, binler. Onda birler görüyoruz. Yüzde birler, binde birler, binde birler basamağı olduğu için. Binler basamağında gördüğünüz gibi dört var. Yüzler basamağında arkadaşlar iki var. Onlar birler basamağı yok. Onda birler basamağında üç var. Yüzde birler basamağı boş. Binde birler basamağında da arkadaşlar beş var. Boşlukları sıfırla tamamladığımız vakit gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yapıyoruz? dört bin iki yüz tam binde üç yüz beş şeklinde sayımızı okuyabiliriz, yorumlayabiliriz diyeceğiz. Gelelim buraya. Yukarıda çözümlenmiş hali verilen ondalık gösterime göre diyor. Şimdi bakın onlar basamağında üç var. O zaman geliyoruz, onlar basamağında üç var. Tamam. Hemen birler basamağında üçgen var. Birler basamağının yerinde sekiz var. Üçgenimiz kaç olacak bu durumda? sekiz. Onda birler basamağında beş var. Onda birler basamağında daire var. Demek ki dairemiz kaç olacakmış arkadaşlar? beş. Hemen geliyorum. Yüzde birler basamağında dört var. Yüzde birler basamağında dört olacak. O zaman karemiz kaç olacaktır? dört olacaktır diyeceğiz. Bulmuş olduk arkadaşlar. Geçelim. Şimdi ondalık gösterim. Hemen ne diyeceğiz? altı yüz arkadaşlar demek ki yüzler basamağında altı var. sıfır olduğuna göre demek ki sıfır. Hemen yedi oldu, sıfır sıfır yedi olduğuna göre yedi diyeceğiz. Yani sayımız aslında altı yüz otuz virgül elli yedi. yüzde elli yedi diyeceğiz. Şurada virgülümüz var. Bunu basamak değerlerini yazarsak yüzler basamağında olduğu için altı yüz, onlar basamağında olduğu için otuz, birle, onda birler basamağında olduğu için sıfır virgül beş şeklindedir diye ifade edeceğiz. Geçelim. Aşağıda ondalık gösterimleri, aşağıdaki ondalık gösterimleri çözümleyiniz diyor. Ne diyeceğiz arkadaşlar? beş çarpı bir artı hemen sıfır çarpı sıfır virgül bir artı bir çarpı sıfır virgül sıfır bir artı diyeceğiz arkadaşlar. iki çarpı sıfır virgül sıfır sıfır bir şeklinde ifade edeceğiz. Bir sonrakine gelelim. Hemen bir tanesini çözüp kapatalım arkadaşlar. Şunu çözelim. iki çarpı on artı diyeceğiz arkasından. üç çarpı bir artı diyeceğiz arkadaşlar. altı çarpı sıfır virgül bir onda birler basamağı olduğu için artı alttan devam ediyorum. bir çarpı sıfır virgül sıfır bir artı diyorum arkadaşlar. beş çarpı sıfır virgül sıfır sıfır beş. Aynı şekilde çözümleme işlemlerini böyle yapabiliriz. Arkadaşlar kolay gelsin. Başarılar.